dokuzuncu sınıf bir başka dersimizde beraberdeyiz. Bu dersimizde aralık kavramı, eşitsizlik ve mutlak değerli eşitsizliği anlatacağız. Hemen başlıyoruz. İki sayı arasındaki tüm reel sayıları ifade etmek için aralık kavramını kullanırız. Yani biz daha önce kümelerde anlatırken örnek veriyorduk. Mesela diyorduk ki A kümesi x öyle ki işte x eşittir iki k, k elemandır n diyorduk. Böyle durumlarda doğal sayıları, tam sayıları, işte n yerine z yazınca tam sayıları ifade ediyorduk. Şimdi ise tüm sayıları, yani sayı kümelerini bahsetmiştik. Reel sayılar dediğimiz tüm sayılardı. Rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıları kapsayan sayılardı. Dolayısıyla bunları ifade etmek için aralık kavramını kullanıyoruz. Aralık kavramını kullanırken arkadaşlar iki sayı arasında demek bu aralık kavramı. Burada eğer o iki sayı arasında o iki sayı bizim mihenk taşımız diye düşünün. O sayılar dahilse kapalı parantez, dahil değilse açık parantez yapıyoruz. Yani şu aşağıda cebirsel olarak, bu cebirsel olarak ifade. Şimdi bunu aralık olarak ifade edelim. iki ile beş arasındaki reel sayılar. Dolayısıyla iki solda küçüğü olan sağda büyüğü yazıyoruz, büyük sayıyı. iki ile beş arasındaki sayılar. iki ile beş dahil olmadığı için bu aralığa kavisli parantez yapıyoruz. Bunu sayı doğrusunda göstermemiz gerekirse bakın beş burada, iki burada ve iki ile beş dahil olmadığı için açık nokta, yani içi dolu olmayan boş olan noktaya gösteriyoruz. Bu arasındaki tüm sayılar diye ifade ediyoruz bunu. İkinci örnek dört ile on arasında diyor. Bu sefer bakın bu şu demek, şu eşitsizliğin altına bir çizgi koymak demek, o sayının eşit de olabileceğini söylüyor. Dolayısıyla bunu da dört kapalı parantez, on açık parantez olarak, yani kavisli parantez olarak gösteriyoruz. Burada bir soru var. Bu sefer de bunu küme şeklinde belirtmiş bakın. Burada ne demiş? Reel sayılar demiş. Reel sayılar deyince tüm sayılar. Dolayısıyla iki ile on iki arasındaki tüm sayılar. Yani x on ikiden küçük. Pardon, ben de e, cebirsel olarak ifade etmeye çalıştım. Zaten cebirsel olarak ifade yukarıda var. Yani ne yapacağız? Kapalı parantez. on iki kapalı. Çünkü on iki dahil, virgül iki açık. Yani kavisli parantez. Bu A kümesini belirten aralık kavramı. Peki A'nın değilini nasıl belirteceğiz? Bakın dikkat edelim. Bu ne demekti? A'nın değili değil mi? Kümelerde işlemiştik bir önceki derste. A'nın değil demek bunlar olmayacak. Yani bunlar dışındaki tüm sayılar. O zaman biz bir sürü sayımız var. Ne yapacağız? Sonsuz tane sayımız var. O zaman sonsuza kadar gideceğiz. Yani sol taraftan önce bunu sayı doğrusunda da gösterelim. Şu A kümesini. on iki kapalı, iki açık. Bu aradaki sayılar. Şimdi bunun dışındaki sayılar yani. Şu kırmızıyla taradığım dışındaki sayılar. Yani maviyle taradığım yerler. on ikiden sonsuza kadar gidiyor. Bakın iki A'da yok. O zaman ben dahil olmayan da dahil olacak iki. Bu da yine sonsuza kadar giden yerler. Bunu direkt şu alta çizdim ki de belli olsun diye. Şimdi dolayısıyla A'nın tümleyeni ne olur? Eksi sonsuzdan. Sonsuz yazdığımız zaman her zaman kavisli parantezdir. Eksi sonsuzdan virgül ikiye kadar iki dahil. Bakın A'da yoktu. A'nın tümleyeni de var o zaman. Birleşim. Değil mi? Biz birleşimi yeşillik olsun diye görmedik. Geçen ders kümelerde. Birleşim on iki. on iki dahil değil. Çünkü A'da dahil. A'nın tümleyinde dahil olmayacak. on iki kavisli parantez. Nereye kadar? Sonsuza kadar şeklinde söylüyoruz. Şimdi bir de sözlü ifade edilip bunu eşitsizlik olarak gösterelim. Bir yiyecek altı derecenin üzerinde ve eksi dört derecenin altında bozulmaktadır. Buna göre bu yiyeceğin sağlam olduğu aralığı gösteriniz. Yani altıdan büyükken bozuluyorsa altı ve bak altının üzerinde bozuluyormuş. Demek altı ve altının altı dahil. Yani altı küçük eşittir, eşittir olacak. X eksi üçün de altında bozuluyormuş. Yani eksi üç de dahil bozulmadığı yere. Burada sağlammış. Bu cebirsel olarak ifade. Bunu aralık olarak ifade edersek kapalı parantez eksi üç virgül altı kapalı parantez, yani köşeli parantez. Kapalı parantez diyorum, köşeli parantez, yani o sayı da dahil. Dolayısıyla bu da aralık olarak göstermek. Sayı doğrusunda da gösterelim isterseniz. altı eksi üç, bu arada farklı yapalım. Bunlar dahil. Bu aradaki bütün sayılarda bu yemek bozulmuyor, sağlam oluyor. Evet, şimdi bir de kümelerle birleştirerek bu soruları çözelim. Şimdi A kümesi yanına yazalım. Ne? Cebirsel olarak yazalım. Ee, şuraya yazalım. Orada sayı doğrusu gösterelim. A eksi dört kavisli dahil değil. on köşeli dahil. B ise eksi altı dahil, sekiz dahil değil. Şimdi sayı doğrusunu şurada gösterelim. A on ile eksi dört arasında eksi dört dahil değil. Şöyle onu yanlış yaptım. Eksi dört dahil değil. Şöyle sileyim. Evet, eksi dört dahil değil. Bu aralıkta. Şimdi A kümesi bu. Şöyle yukarıdan gösteriyorum. Şimdi B kümesini de göstereceğim. B kümesi de sekiz ile sekiz dahil değil. sekiz ile eksi altı arasında. Eksi altı dahil.
B kümesi bu kırmızı olan yer. A kümesi de mavi olan yer. Şimdi A kesişim B'yi soruyor. Dolayısıyla A kesişim B hem A'nın hem de B'nin olduğu aralık. Neresi o zaman? Bakın ikisi kırmızıyla mavinin kestiği yer neresi? Şu aralık değil mi? Şurası. Ama ikisinde de boş olduğu için ikisinde de yok o. Dolayısıyla A kesişim B ne olur? Eksi dört. Kavisli parantez şu eksi dörttü. Şurada eksi kaybolmuş. Şu da sekiz. Bunu da yazmamışız. Bu da sekiz. Eksi dört ile sekiz arasındaki tüm sayılar kavisli parantez olarak gösteriyoruz. A fark B ne demek? A'da olup B'de olmayanlar. Yani mavide olup kırmızıda olmayanlar. E mavide kim var? Bakın şurası değil mi orası da? A'da olup B'de olmayanlar. Yani sekiz A'da var mı? Var. Kırmızıda dahil değil gördüğünüz gibi. A'da var. O zaman B'de yok ama. O zaman kavisli parantez sekizden ona kadar. onda dahil mi? Evet, A'da var. Zaten B'de yok. Bu da A fark B olmuş oluyor. A'nın tümleyeni ne peki? İşte A'nın tümleyeni daha demin şurada yaptığımız, nerede yaptığımız? Şurada A'nın tümleyeni yapmıştık örnek üçte. Ona benzer bir şey yapacağız. A'nın tümleyeni ne olacak? Eksi dört dahil değilse, bakın eksi dört dahil değilse eksi dört dahil olacak. Yani eksi sonsuzdan eksi dörde dahil birleşim on dahil, o zaman dahil olmayacak benim tümleyenimde. ondan sonsuza kadar olmuş oluyor bu da. Şimdi altıncı soru biraz sözel bir soru. Eşitsizlik olarak gösterelim. Bir demiş ki bir pandemi sırasında sokağa çıkma konusunda bazı kısıtlamalar, kısıtlamalar yazmışım. Kısıtlamalar getirilmiştir. Bu kısıtlamalar aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Saat sekiz ile dokuz, on dokuz arası dışında kimse dışarı çıkma izni yok. Yani zaten aralığımız bu. Burada çıkıyormuşuz. sıfır on beş yaş aralığı on ile on altı arasında, on beş kırk beş sekiz ile on sekiz arasında, kırk beş artı da on bir ile on dokuz arasında dışarı çıkıyormuş. Buna göre sıfır on beş yaş aralığı ve kırk beş artı kişilerin aynı anda sokakta olduğu aralık, yani kesişimi. Bakıyoruz. Bunlar onda çıkıyor, bunlar on birde çıkıyor. O zaman kesişimi buradan alacağız. Bunlar on altıda eve giriyor. O zaman demek ki ne? on bir ile on altı arası olmuş oluyor. kırk beş artı kişiler sokaktayken on beş kırk beşler evde. Yani ne oluyor? kırk beş eksi fark on beş kırk beş. Yani kırk beş on bir on dokuz. Evet. on beş kırk beş sekiz on sekiz. Bunlar dışarıdayken bunlar ne zaman evde oluyor? on sekiz on dokuz arası, doğru mu? on sekiz on dokuz arası. Burada ise sekiz on bir arasında ise on beş kırk beş ev, on beş kırk beş dışarıdayken kırk beş artılar içeride evde oluyor. Bize kırk beş artı sokaktayken on beş kırk beşin evde olduğunu söylemiş. Dolayısıyla on sekiz on dokuz arası.
Bir de evet ikinci şurada C şıkkı var. sıfır on beş yaşlarındakilerin evde olduğu aralık. Şimdi şu yukarı tekrar bakalım. sıfır on beşin evde olduğu, yani sekizde başlıyormuş dışarı çıkma izni. sekizden ona kadar değil mi? sekizden ona kadar evdeler. Sonra bir de birleşim on altıdan on dokuza kadar evdeler. Zaten diğer saatlerde herkes evde. Dolayısıyla bu da bu olmuş oluyor. Evet, bunu da buraya yapmış olduk. Burası dursun. Şimdi yedinci soruya geçiyoruz. Şimdi yedinci soru arkadaşlar artık eşitsizlik e, kavramına girdiğimiz yerler. Ne yapacağız buralarda? Şimdi bize böyle klasik sorularda diyor ki x iki ile beş arasında iki x artı biri ifade eden aralık. O zaman ben bu x'i iki x artı bire benzeteceğim. Peki bunu nasıl yapıyorum? Bunu çarparak yapıyorum. Yani x'i iki x yapmak için her tarafı iki ile çarpıyorum. Bu dört oluyor. Burası iki x oluyor. Burası on oluyor. Sonra bir de bir ekliyorum her tarafa. beş oluyor. iki x artı bir oluyor. Bu da on bir oluyor. Dolayısıyla bu iki x artı birin aralığı beş kavisli parantez on bir kavisli parantez olmuş oluyor. Çünkü e, bunlar dahil değil. Peki böyle bir soru sorarsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Böyle bir soru sorarsa bakın. Burası x, y reel sayıysa burada değer almıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle yapmıyoruz. X artı y'nin en büyük değeri ne sorduğunda işte x en büyük dört olabilir demiyoruz. Ya da en küçük dediğinde x sıfır olabilir demiyoruz. Çünkü reel sayılar olduğu için bu tamam, burası dört olur, burası aynı da şurada mesela eksi bir sıfır aldım ya. E belki eksi bir bölü iki de olabilir. Eksi sıfır virgül dokuz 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 da olabilir. Dolayısıyla orayı kaybetmemek için bunları taraf tarafa topluyoruz. Yani eksi bir x dört eksi üç y dokuz diye yazıyoruz. Taraf tarafa topluyoruz. Eksi bir artı üç eksi üç eksi dört. İkisi de küçüktürse küçüktür. X artı y, ikisinde de eşitlik varsa eşitlik vardır. on üç diyoruz. Eğer bunların bir tanesi eşit bir tanesi değilse yine şunu kullanıyoruz. Yani bir tanesi böyleyse bir tanesi böyleyse sonuçta böyle oluyor. Şöyle olması için ikisinin de böyle olması lazım. Dolayısıyla x artı y on üç. Yani x artı y en büyük on üç alıyor. En küçük ise eksi üç alıyor. Bakın eğer tam sayı olarak deseydim, yani burası tam sayı olarak alsaydım, bunu sıfır alıp bunu da eksi iki alıp toplasaydım ne oluyordu? Eksi iki alıyordu. Bakın ama burada eksi üç alıyor. Çünkü sebebi işte bu sıfır virgül dokuz dokuz dokuzlarında olması. Ha, burası reel sayı değil de tam sayı derse o zaman evet direkt nokta atışı x sıfır olabilir, x eksi iki olabilir diyorsunuz. Ama burası reel sayı derse böyle taraf tarafa toplama işlemini yapıyorsunuz.
Buraya geldik. Eşitsizliklerde arkadaşlar ters çevirdiğimiz zaman işaretler yön değiştirir. Yani böyle payda da olduğu zaman bilinmeyen hepsini ters çeviriyoruz. bir bölü beş beş oluyor ve bu küçüktür işareti şuna dönüyor. Burası x eksi bir bölü iki oluyor. Burası da küçük eşittir üç oluyor. Sonra bu ikiyi her tarafa çarparsak on x eksi bir, çünkü ikiler gitti burada. Ne oldu? altı. Sonra her tarafa bir toplarsak on bir x yedi olmuş oluyor. Yani şurası var. Yani x on bir ile yedi arasında bize kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. yedi var. Çünkü eşitlik var. sekiz, dokuz, on ama on bir yok. Demek ki dört farklı, şu dokuz, on yazmış. dört farklı değeri var diyoruz. Bir de bu soruya bakalım. Evet, burada da beş eksi x'i soruyor. Şunu beş eksi x haline getirmemiz lazım. Önce x'i bulalım. Her tarafı ikiye böldüğümüz zaman eksi üç bölü iki küçüktür x küçüktür yedi bölü iki. Daha sonra eksi x lazım bize. Her tarafı eksiyle çarptığımız zaman üç bölü iki eksiyle çarpınca da işaret yön değiştirir. Eksi x eksi yedi bölü iki. Zaten bu doğal sonuç. Çünkü üç bölü iki mi daha büyük, eksi yedi bölü iki daha büyük. Yani eksiyle çarptığımız zaman eksiler artı artılar eksi olacağı için yön değiştirmesi doğal. Yani aslında bu ezberden ziyade mantıken de öyle olur yani. beş ile eklersek üç bölü iki ile beş eklersem artı beş on üç bölü iki oluyor. beş eksi x beş ekledim. Buna beş eklersem on üç bölü iki oluyor. Alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı demiş. on üç bölü iki dediğimiz şey altı buçuk. altı buçuktan küçükse altı, beş, dört, üç, iki. üç bölü iki dediğim şey de bir buçuk. Buraya kadar o zaman. Bunları toplarsam beş, on, on dört, yirmi olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi mutlak değerli eşitsizliğe geldik. Mutlak değerli eşitsizlikte arkadaşlar. Şimdi mutlak değeri anlatmadan mutlak değer eşitsizlik anlatmamızı bekliyorum müfredat. Maalesef öyle bir sıkıntı var. Şimdi mutlak değerli eşitsizlikte şöyle bir şeyle karşılaştığınız zaman bu şu demek: x a sayısından küçük, eksi a sayısından büyük demek arkadaşlar. Eğer böyle bir şeyle karşılaşırsanız x a'dan büyük, eksi a'dan küçük demek. Yani bunu sayıyla yapalım. X diyelim ki küçüktür dört dedi. Bu şu demek: x dörtten küçük, eksi dörtten büyük. Yani sayı doğrusunu yaparsak dört burada, eksi dört burada. dört ile eksi dört arasındaki sayılar olmuş oluyor. Şöyle eşitlik yaparsak bunlar eşit olmuş oluyor. Şuralar olmuş oluyor. dört ile eksi dört. Eğer mutlak değer x dörtten dersek bu durumda eksi dörtten küçük, x dörtten de büyük olmuş oluyor. Yani sayı doğrusunu göstermiş olursak dördün bu tarafı eksi dördün bu tarafı olmuş oluyor. Olay bu. Şimdi demiş ki yirmi küçüktür x otuz eşitsizliğini mutlak değer eşitsizlik olarak gösteriniz. Burada işte size kitap, M E P kitabında bir şey öğretmiş. Topla ikiye böl falan filan demiş. Şimdi mantıken şu arkadaşlar. X'in iki tarafa da eşit olması lazım. Uzaklığı mutlak değeri anlatırken. Çünkü mutlak değerin tanımı arkadaşlar şu. İşte onu anlatmadan anlattığımız için müfredat ezberletmiş gibi oluyoruz. Mutlak değerin tanımı şu arkadaşlar. Mutlak değer x demek bir x'in sıfıra uzaklığı demek. Yani ben bunu şöyle yaptığım zaman x eksi beş yaptığım zaman bu şu demek. X'in beşe uzaklığı. Yani sayı doğrusunda burası beş ise x burada ya da burada olabilir. Mutlak değer bu. Eşitsizlik olunca da işte bu arada olmuş oluyor. Dolayısıyla beş ekleyip çıkarıyoruz. Şimdi o yüzden şimdi buna dört derse mesela x, x'in beş uzaklığı dört, dört. Yani dört ekleyip dört çıkarmış oluyorsun. Şimdi burada da o yüzden ortadaki sayıyı buluyoruz önce. Bu ikisinin yani şurayla şuranın, şöyle bir dakika kar, kar, karalamış gibi oldum. Şimdi şurası beş mesela. Şunun için bahsediyorum. X eksi beş eşittir dört ya da evet, x eksi beş eşittir dört için bahsediyorum. Burası beş. beşin x'in beşe uzaklığı bu şu demek. X'in beşe uzaklığı dört. Yani bu beşe dört ekliyorum buraya doğru ya da dört çıkarıyorum. E bir ve dokuz arasında olmuş oluyor. İşte eşitsizlik olunca da bu eşittir değil de küçüktür olunca bu aralıkta bir yerde olmuş oluyor. Dolayısıyla işte bu ikisi dokuzda bir, burada yirmi ile otuz gibi olmuş oluyor. Dolayısıyla bu ikisinin ortası dokuzda birin ortası beş olmuş oluyor. Yani şuradaki sayı olmuş oluyor. Dolayısıyla böyle bir şey geldiği zaman ortasını bulacağız. Ortasını bulmak için yirmi artı otuz bölü ikiden yirmi beş olmuş olacak. Yani x'in yirmi beşe uzaklığı, sonra bu işte yirmi beş ile otuz arasında ya da yirmi beş ile yirmi arasında kaç? beş. beş sağa beş sola gitmiş. X eksi yirmi beşin beşe uzaklığı dan küçük olacak. beşten küçük olacak yani. X, x'in yirmi beşe uzaklığı beşten küçük olacak. Demek bu. Yukarıdaki gibi düşünürsek bakın. Ne demiştik? Böyle olunca böyle oluyor demiştik. Yani bu ne demek? X eksi yirmi beş beşten küçük, eksi beşten büyük. E yirmi beşi bu tarafa bu tarafa atarsam artı olarak geçer otuz. Artı olarak geçer yirmi. Ne oldu? Şunun aynısını bulmuş olduk.
Evet. Şimdi bunu sözel olarak ifade edecek olursak, bakkaldan alınan bir zeytin kutusu sekiz yüz gramdır. Fakat üzerinde sekiz yüz gramdan elli gram fazla ve eksik olabilir yazmaktadır. Buna göre kutunun içinde bulunan zeytin miktarının aralığını mutlak değer eşitsizliği şeklinde ifade ediniz. Şimdi sekiz, yani o zaman zeytinin kutusunun içindeki zeytin ağırlığını x dersem x sekiz yüz elliden küçük, yedi yüz elliden büyük olacakmış. Bir de eşittir diyebiliriz tabii ki bu sekiz yüz gramdan büyük ya da eşit. Yani bu eşitsizlik olarak gösterimi, mutlak değer şeklinde gösterimi x'in sekiz yüzden uzaklığı ne olacak? elliden küçük ya da eşit olacak demek bu. Neden? sekiz yüz elli, yedi yüz elli toplayıp ikiye bölersem sekiz yüz oluyor. X eksi sekiz yüz aradaki fark da elli olacakmış. elliden küçük eşittir oluyor şeklinde yapıyoruz. Bu, bu soruyu nasıl yapıyoruz? Daha demin bunu gösterdim değil mi? Mutlak değer x eksi üç yediden küçük demek. X, x eksi üç yediden küçük, eksi yediden büyük demek. O zaman üç toplarsam, bu tarafa atarsam on, bu tarafa atarsam eksi dört oluyor. Çözüm kümesi sayı doğrusuna gösteriniz ya da aralık şeklinde gösteriniz derse işte eksi dört ile ne oluyor? on arasındaki sayılar olmuş oluyor. Sayı doğrusuna da işte eksi dört ve on, on ile eksi dört dahil değil, şu aradaki yerler olmuş oluyor. Böyle olunca, böyle olunca gıcık. Daha demin söylemiştik. Ne? Mutlak değer büyük olunca gıcık oluyor. Yani x eksi iki ya birden büyük ya da eksi birden küçük olmak üzere iki tane eşitsizlik çözeceğiz. Burada ikiyi buraya atacağız. X üçten büyükmüş. Eksi ikiyi buraya atarsam x birden küçükmüş. Yani üçten büyük, birden küçük. Yani dolayısıyla bunu aralık olarak göstermemiz gerekirse üçten büyük, yani üç ile sonsuz arasında birleşim birden küçük, eksi sonsuzdan bir arasında bu iki eşitsizliğin birleşimini sağlamış oluyor bu ifade. Buraya böyle bir soru yazmışız. Ne diyor? A mutlak değeri dörtten küçükmüş. O zaman bu ne demektir? A dörtten A dörtten küçük, eksi dörtten büyük demek. Bize iki artı üç B'nin bire eşit olduğunu söylemiş. B'yi soruyor. O zaman B'yi bir bulalım A cinsinden. iki A'yı buraya atarsak üç B eşittir bir eksi iki A. O zaman B eşittir bir eksi iki A bölü üç. O zaman ben şuradan bir eksi iki A bölü üçü bulmam lazım. O yüzden önce ne yapmam lazım? O yüzden önce bunu eksi iki ile çarpmam lazım. Şöyle çarpalım eksi iki ile. sekiz işaret yön değiştiriyor. Eksi iki A yön değiştiriyor. Eksi sekiz. Sonra bir eklersem dokuz. bir eksi iki A Ee, bir eksi iki a eksi yedi. Sonra üçe bölersem dokuz bölü üç üç. bir eksi iki a bölü üç eksi yedi bölü üç. Bu işte B'ye eşit. O zaman bunun yerine B yazabilirim. üç küçüktür B küçüktür eksi yedi bölü üç. Bir de B'nin alabileceği tam sayı değerlerini soruyor. Yani ne alabilir? üç, iki, bir, sıfır, eksi bir. Şu ne demek? Eksi iki virgül bir şey demek. O zaman eksi iki de alabilir. Bunların toplamını soruyor. iki ile eksi iki Zortingen, eksi bir ile bir Zortingen, geri üç kaldı. Demek ki toplamı üçmüş diyoruz. Bir başka soru da bu. Buna da bakalım. Bir akvaryumda balık besleyen Ahmet, akvaryumdaki su sıcaklığının on beş derece olduğunu görmüştür. Babası Ahmet'e suyun, akvaryumdaki suyun sıcaklığının, suyun iki kez su yazmışım. Şu anki sıcaklığının yedi derece fazla ve üç derece az olursa balıklar ölmeyeceğini söylemiştir. Yani on beşten üç derece az on iki olursa küçük eşittir x, yedi derece fazla yirmi iki olursa şu aralıkta balıklar ölmüyormuş. on beşe yedi ekledik, üç çıkardık. Buna göre balıkların ölmeyeceği aralığı mutlak değer olarak gösterir. Ne demiş, ne demiştik? Önce ortasını buluyoruz. yirmi iki artı on iki otuz dört. ikiye böl on yedi. He, önce de yapalım. Sözü söyledik. Yazarak da yapalım. Eşittir otuz dört. ikiye bölersek ne oluyor? on yedi oluyor. Yani sıcaklığın on yediye uzaklığı ne olacak? on yedi yirmi ikiye de beş uzaklıkta, on ikiye de beş uzaklıkta beşten küçük eşit olacak. Bu ifade işte tam olarak bizim aradığımız mutlak değerli eşitsizlik olmuş oluyor.